Ya bak beni bir daha ararsanız açıp var ya ananıza bacınıza söveceğim. Beni bir daha ara, mikrofonu kapatacağım. Yedi ceddine söveceğim bak. Bekliyorum. Bugün on dördüncü kez meşgule attım. on beş olursa otomatik mi arıyor? Ne arıyor? Bu normal bir şey değil. Bir insan bunu on dört defa meşgul yiyip de aramaz herhalde. Bilen vardır, çalışan vardır. Bunlar cevap alamadıkça otomatik falan mı arıyor? Ona göre sansürlü söveyim. Engelleseydin abi. Çözüm değil. Kaç defa engelledim. Sürekli arıyorlar oğlum. Sabahın dokuzunda arıyorlar ya. yirmi beş tane adam arıyor aynı anda.
Aç şu telefonu orospu çocuğu, aç telefonu.
Bu da bu bak arıyor bak, gördün mü? Bak. Oğlum ben bunu engelledim. Beni bir daha nasıl aradı? Alo.
Neredesin lan? Neredesin oğlum? Söyle geleyim ciğerini alayım senin. Neredesin? Ulan sen ne şerefsiz, ne vicdansız, ne haysiyetsiz adamsın lan.
Sen kimsin lan?
Kuzey Tekinoğlu.
Amına kodumun çocuğu.
Ne yaylana yaylana konuşuyorsun yarrağım?
Amına kodumun yarak meraklısı. Olur sikerim seni ha. Orospu çocuğu.
Ha siktir lan oradan orospu çocuğu. Sen bir bok yapamayacaksın bana. Yavşak.
Bak seninle bir kapışma yaparım. Gider anneni babanı bıçaklarsın amına koyayım. Beni niye doğurdunuz diye. Orospu çocuğu.
Ha siktir lan yavşak. Senin lan ananı avradını sikerim lan.
Abi vurma ne olur, öldürme beni abi, öldürme.
Orospu çocuğu.